Size şunu da söyleyeyim. Biz Allah'ın tahtıyız derken de hak tahta kelam olarak kodlama yaparken artık yaşama inmeliyiz diyoruz. Peki Hana Hena oldu. Hena yaşama inecek. Buyurun, nasıl olacak? İşte arşa varan kendi yoğunluğuyla kelamı kodlayacak ve o kelam mutlak kurul olacak ve Hana'ya kaha olup varacak. Bunlar son derece önemli bilgilerdir. Hani dersiniz ya, mahrek olduk, hak olduk, has olduk ve biz İslam olduk. İşte İslam oluştur bu. Herkesin kendine varışı. Ama herkesin kendine varışı Hana'ya hak tahttan iniştir aynı zamanda. Ki Hana'ya hak tahttan inen, Hana'yı kodlayan değil miydi? Hana'nın Hena'da kodlanışı ilimle olmadı mı? Ve bir suyu olarak kodlanmadı mı insan? Yine dünya öz görevini taşıyacak. Yine yaşam mutlak kurulları kodlayacak. Her şey yine ve yine olacak ama daha önemli bir bilgi, salt ilim Allah'ın tekliği, hepinizin diriliğidir. Biz o diriliğe hak etmeliyiz canlar. O dirilik hepimizin ilmidir. Ve işte biz o diriliği Hakk'ın kalemi olarak kodluyoruz. Ki Hakk'ın kalemi olmak, Hak tahtın kelamı olmak, mutlu, hususi halik olan ilim olmaktır. Hangi dünya daha güçlüdür diye soranlar var. Her insan bir tahdit kodudur. Ama her insan bilişi kodlayarak Hakk'ın kalemi olduğu zaman tahdit elinin ilmine dönüşür. Ve daha sonra elinin ilmi hakiki tahditle mutlak kurulları kodlar. İşte yaşam mutluluğu kodlayacak dürüme varır. Ve sevgi, saygı kontrolü kurar. Biz dünya insanlığı olarak yeri yaratan insanlığı kodladık. Doğal dünyayı kodladık. Çatı kurduk, hepsi hepsi ilimdi. Yer eril ve biz eril olup tohum olduk. Ve direkt olduk. Ama eril dişili kodladığında dişil ilim halik kelamda en direkttir. Çünkü kontrol kuran, kodlayan eril, kodlanan ilmi halik kılan dişil. Hena dişil, hana eril. Direkt olan hana, en direkt olan hena. Sevgililer.
Kayıtlarınızı dinleyin. Bu bilgiler özel görev ile dünya planetine indirilenlerin hak tekniğinde kodlanmış ilimdir. Size devre devre dünyadan söz ederim hep. Düzen kodlarından söz edilir burada. Ve hepinize, size verdiğimiz bu bilgiler dinletilir. Ama bu bilgiyi anlama imkanı olan çok ama çok sınırlı insan var. Kısır bir dünyada ilmi dinlemek kolay ama ilmi dinlemek daha kolay. Dinleyin ama siz dinlerken tüm insanlık dinler, unutmayın. Kanatlanıp uçmaya niyetimiz yok. Koca bir dünya için koca bir ilim olup, koca bir yaşam olup, insan olup geldik. Peki yarın için ne yaptık? İşte yaşam kodlamaları yaptık yarın için. Nasıl yaptık bu kodlamaları? Hena'yla yaptık. Yani Hena'ya halikiyeti kodlattık canlar. Biz Allah'ın tek ilmiyiz. Hani derler ya yarat. Yaratanız bizler. Ama Hana'dan Hena'yı kodlamaktır işimiz bizim. Dedi ki Allah tahdidi kodlar. Dedi ki Allah tahdidi koklar. Ama yine dedi ki Allah sayfa sayfa okur yaşamı. Dedi, diyoruz ki özür dileriz. Allah kelamı halik olan insanla kodlar. Allah hakkın kapısı olur, has olur koklar. Ama Allah tanık değildir ilme. O tahditli değildir ki tanıklık yapsın. O insanlıktır. Eğer bir insan kör sağırsa Allah'ın ilmini arar. Eğer bir insan hakkın kalemi olmuşsa hak tahta varır, kelamı kodlar. O kendiyle kendini diller. Ama insan öz görevini hak etmişse eli Allah eli olur. Ona biz imparatorluk kelamı deriz. Biz dünya insanlığına elimizi verdik. Biz tüm insanlığa halikiyetimizi dinlettik. Biz etkin ve hakim insanla dinleştik ve bildik ki tohum olan herkes hakkın kalemidir ve hastır. Ama hata yapmamalıdır. Hatayı yapan hasat olan değil, hasat olmayandır.
Kaç art niyetli insan var diye sordular. Yoktur dedim. Art niyetli insan yoktur. O ilimsiz olanın niyeti yoktur zaten. O bir ilimsiz, o bir niyetsizdir. O ne diridir ne ölüdür. O yolun kontrolünde değil, hakkın kaleminde değil, şarkısı türküsü değildir yarınları kodlayan, o sevgiyi hak etmeyen, kendini hak etmeyendir. Ona ben ölü de demem, diri de demem. Ocaksız olan, kelamsız olan, şafaksız olan, yanlış yapmasa da yanlıştır. Canlarım, bilin ki tüm insanlık için sorumluluk dönemi başlıyor. Her bir insanın hakka varması ve hak olması şarttır. Sorumludur bundan. Ben Allah'ın tahtıyım diyecekse hakkın kapısını bulmalıdır. Ben hasat olacağım diyorsa toprağa tohum olmalıdır. Kaptanlık yapacağım derse eser meydana getirmelidir, eser olmalıdır. 40 kapıyı 40 kalemle dinlerim diyorsa kıran kırılan değil. Kıranın kırdığında kıran, her anda kodlanan ve yoğunluğu kayıtlayandan öteye varmalıdır ki has olabilsin ve hakikiyeti hak etsin, kendini dinleyebilsin.